Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz çiçeğin yapımını anlatacağım. Lif ipinden yapılan bir çiçek, lif çiçeği ya da daha çok puf çiçeği deniyor. Görüntüsü itibariyle daha çok puf çiçeği ismi kullanılıyor. Ben çiçeğimi yaparken 5 numara tığ kullandım. Aslında 6 ve 7 ile daha da güzel olabilir ama ben 5 numarayla daha rahat ettiğim için 5 numara kullandım. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce ipimi sabitleyerek başlıyorum. İpimi sabitledikten sonra 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. zincirimden sonra ilk zincirime batarak çektiğim zincirlerden bir tane halka oluşturuyorum. Şöyle sizlere de göstereyim hemen. Minicik bir halka oluşuyor. Sonrasında 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Yine halkaya batarak ikili trabzan oluşturuyorum. İkili trabzan oluşturmak için tığımın üzerindeki iki ipi çekiyorum. Sonra tekrar diğer iki ipi çekerekten ikili trabzan oluşturuyorum. Bir zincir, bir tane ikili trabzan yapıyorum yine. Yine bir zincir ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Minik minik kutucuklar oluşuyor. Toplamda 12 tane kutucuk olana kadar bir zincir, bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan olarak devam ediyorum. Ben videomu burada keseceğim. 11. kutucuktan sonra anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çok uzun olsun istemiyorum. Şöyle bakalım, hemen 11 tane kutucuk oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve ilk çektiğim zincirlerin en üstündeki zincire batıp 12. kutucuğumu oluşturuyorum. Sayalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kutucuk oldu. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 4. 4 zincirden sonra tığıma ipi alıyorum. İlk kutucuğa batıp şöyle çektiriyorum. Yavaşça göstereyim tekrardan. Tığıma ipi aldım. İlk kutucuğuma battım. İpi çektim ve şöyle mesafe bırakıyorum. Bu işlemi 6 defa yapıyorum. Tığıma ipi alıp kutucuğa batarak 6 defa ipi tığıma dolamış oluyorum. Ama hiçbirini çekmiyorum. Tığımın üzerinde ipler birikmeye devam ediyor. Tam 6 defa bunu yapıyorum. Ve 6'yı yaptıktan sonra bu kez yanındaki kutucuğa aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Yine 6 tane de oradan alacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Gördüğünüz gibi tığımın üzerine bir sürü ip birikti. Şimdi bunların hepsini birlikte çekiyorum ve onları sabitliyorum. Yavaşça gösterdim. Şöyle bir pompon gibi pofuduk bir şey oluşuyor. 4 tane zincir çekiyorum ve son battığım kutucuğa batarak aslında onun çerçevesini oluşturmuş oluyorum. Şöyle sabitledim. Zincirimi hafiften arkaya çekerek daha kabarık bir görüntü oluşmasını sağlıyorum. Yine devam edip 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 6 kez batıyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5, altıncısını alıp diğer 6 tanesini yapmak için yanındaki kutucuğa geçiyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hepsini, 6 tanesi hepsini birden çekip onları sabitliyorum. Şöyle oluşuyor yavaş yavaş çiçeğim. Yine zincir arkaya çektim. Tekrar 4 zincir yapıyorum ve kaldığım yerdeki son ilmek aldığım kutucuğa batarak yaprağımın çerçevesini oluşturuyorum. Ben yine burada videomu sıra sonuna devam edene kadar videomu keseceğim. 6. yaprağımda tekrar anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle ben 6. yaprağıma geldim. 6 tane bir yuvadan, bir kutucuktan aldım. 6 tane diğer kutucuğumdan alıyorum. Hepsini arkadaşlar 6 tanesini aldıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Ve ilk kutucuğuma çıktığım son battığım kutucuktan sabitleyip bir tane zincir alıyorum. Ben ilmeğimi kaçırdım. <laughs> Hemen onu düzeltelim. Bir tane zincir atıp çiçeğimi bitiriyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane yaprağı oluştu. Şimdi şu ortadaki yuvarlak kısmı yapacağım. Alt yaprağın üzerine beyaz kısmı ekstradan yapıyorum. Hemen onu da yapalım. Yine ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir alacağım ama şöyle dikkat edin. Biraz daha gevşek, böyle daha büyükçene bir zincir alıyorum ve üzerine bir tane zincir çekiyorum. Yani şöyle büyük bir zincir aldığım yeri ben yuva olarak sayıp çiçek yaprağını yaptığımız gibi oraya batarak 6 defa batacağım ve fıstık oluşturacağım. Hani buna genellikle fıstık deniyor. İlk zincirimi geniş alıyorum. Ona batarak tığımı 6 defa ip doluyorum. Çiçeğimi yaptığımız gibi aynı şekilde altıncısını battıktan sonra yine hepsini bir çekiyorum. Onları sabitliyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Biraz uzun bir ip bırakıp bu kadarcık küçücük bir orta kısmını oluşturmuş oluyorum. Hemen çiçeğimi alıyorum. Hani oluşturmuş olduğumuz 12 tane kutucuk var diye herhangi bir tanesinden tığımı geçirip o beyaz kısmın ipini arkaya doğru çekiyorum. Sonrasında karşısına tekrar giriyorum. Diğer ucunu hemen arkaya doğru çekiyorum. Ve arkada düğümleri oluşturuyoruz. Ben çiçeğimin ipini temizleyemediğim için biraz düğüm atmakta zorlanıyorum ama çiçeğin iplerini güzelce temizlerseniz daha kolay olacaktır düğüm atmanız. Şimdi ben aceleyle temizleyemedim. Şöyle iki tane düğüm attım daha sağlam olsun diye. Şöyle hemencik iplerini kesip size göstermek istiyorum. Sonrasında temizlerim ben iplerini daha güzel bir şekilde. Şöyle puf çiçeğim oluştu arkadaşlar. Lütfen çiçeğimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.